Antakya Küçük Sanayi esnafı da pandemi döneminde iş yapamıyor. İkinci el araç durgunluğunun da yaşandığı son aylarda pandemi dolayısıyla esnaf iş yapamazken üstüne tabela vergisi gibi vergiler ve yolların bozukluğundan şikayetçi.
Yol deşme parası aldı. Ha, TEDAŞ aldı. Şey, e, Hatsu.
Ne kadar aldı?
Vallahi o zamanın parası iki bin lira mı üç bin lira mı ne? Öyle. elli beş altmış senelik esnafım. Bak benim dükkanımın önüne TEDAŞ geldi, deşti. Böyle bıraktı gitti. Bak al buraları. Her sene yağmur yağdığı zaman sporcu olmak lazım dükkanın önüne geçmek için.
Oto tamircisi Esnaf Mustafa Karacan elli beş altmış yıllık esnaf olduğunu belirterek pandemide işler iyi değil, haftalıkları çıkaramıyoruz diyerek bin lira civarında tabela vergisinden dolayı levhayı kaldırdığını belirtti.
Pandemide işler nasıl olacak? İşler iyi değil. Haftalıkları çıkaramıyoruz. Vergi var, haftalık var. Belediye vergisi var. Bak buradan şeyi kaldırttırdım ben.
Tabelayı.
Bin lira bana, bin beş yüz lira yalnız levha vergisi geldi. Haram değil mi bu? Yani biz bunları verecek kapasitede adam değiliz. Yani esnafın işi iyi değil zaten. Ona göre yani.
Diğer esnaflar da iş yapamadıklarını belirterek boş olan iş yerini gösterip ancak kendimizi geçindiriyoruz dedi.
İşler zayıf yani, eskisi işler değil zaten.
Ha?
İşler bayağı düştü yani pandemiden dolayı.
Yani pandemiden dolayı.
Tabii ki.
Zayıf işler. Bomboş. Bak dükkanda kimse yok. Dükkanda hiç kimse yok. İşler çok zayıf.
Niye olabilir?
Pandemiden dolayı olabilir.
Virüsten. Peki masrafları nasıl karşılıyorsunuz?
Masrafları vallahi ancak kendim kendimizi geçindiriyoruz.